Nereye Daye Hatun?
Valide Sultanımızla görüşmem lazım.
Evvela bana soracaksın. Ne belli müsait olduğu?
Çekil önümden Gülşah. Valide Sultanım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Validem bağışlayın, engel olamadım. Beni itip içeri girdi.
Nedir bu saygısızlığın sebebi?
Valide Sultanım, haremin işleri aksıyor. Görmeniz icap eden onlarca defter var. Gülşah Hatun'a kaç kez söyledim lakin aklı bir karış havada.
Validem yalan söylüyor. Ben her gün sual ediyorum bir şey var mı diye, mahsus yok diyor bana.
Haremin işleri aksamayacak. Böyle devam ederse kapının önüne koyarım seni. Ver şunları.
Validem duyar duymaz geldi. Neyiniz var?
Mühim değil kızım. Başım ağrıyor biraz.
Hekim baktı mı?
Az evvel buradaydı. Yorgun düşmüş sultanımız. Dinlenmesi lazım.
Valide Sultanımız için şifalı içecek hazırladım kendi ellerimle. İçsin, iyi gelir.
Sağ ol Daye Hatun. Validemizin halinden bir tek sen anlarsın zaten. Nigar nerede? Göremedim.
Ben de bu mevzuyu konuşacaktım sizinle. Valide Sultanım, müsaadeniz olursa Nigar'ı evlendirmek istiyorum. Malum tek başına dul bir hatun.
İyi düşünmüşsün.
Aman Daye Hatun. Bu sefer dikkatli olun. Onu üzmeyecek. Halden anlayacak biri olsun.
İnşallah.
Derdin ne senin? Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni karalamalar, şifalı şurup getirmeler. Valideye şirin gözüküp ihanetini mi unutturacaksın?
Defol git Gülşah. Belanı arama.
Senin devrin bitti Daye Hatun. Bir ayağın çukurda. Sana tavsiyem bir an önce emekli ol. Git.
Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş. Lakin ben bu halimle de hakkından gelirim senin.